Devriye görevimizi ifa ederken Cumhuriyet Meydanı'ndaki bir bankamızın güvenlik görevlisi bizi durdurarak içeride bir vatandaşın fenalaştığını söyledi. 112 bilgi vermemizi istedi. Telsizimiz, haber merkezimiz aracılığıyla 112 bilgi verdik. İvedi olarak bankaya gelmelerini söyledik. Ve içeriye girip vatandaşımıza bakmak istediğimizde vatandaşımızın yerde yattığını, bilincinin kapalı olduğunu gördük. Bu arada Trafik Başkanlığımızın ve İl Sağlık Müdürlüğümüzün koordinesinde bir ilk yardım kursu almıştık. Bunun vermiş olduğu bilgi ve özgüvenle vatandaşımıza şoka girdiğini, bilincinin kapalı olduğunu görmemiz üzerine arkadaşımla beraber kalp masajına ve suni teneffüse başladık. Amacımız burada 112 ekiplerimiz gelene kadar vatandaşımızı hayata tutunmasını sağlamaktı. 112 ekiplerimiz geldi. Onlarla beraber yine vatandaşımıza müdahale ettik. Ambulansla devlet hastanemize sevkini sağladık. Vatandaşımızın hayata tutunmasını sağladık. Bu eğitimi Aralık ayında yaklaşık 1-1,5 ay önce bu eğitimi aldık. Bu eğitim sayesinde hem kendimize güvenimiz arttı. Böyle bir durumda neler yapabileceğimizi biliyorduk. Bu sayede de vatandaşımızı hayata döndürdük.
22 Ocak günü saat 10 sıralarında meydanda, Cumhuriyet Meydanı'nda görevimizi ifa ederken bankanın güvenlik görevlisi aracımızı durdurarak banka içerisinde bir vatandaşın fenalaştığını bizlere söyledi. Kendilerinin 112'ye bilgi verdiklerini söyledi. Bunun üzerine biz de telsiz marifetiyle haber merkezine bilgi vererek ambulansın ivedi olmasını istedik. Daha sonra banka içerisine girdik. Vatandaşımızı yerde yatarken gördük. İlk incelemelerimizde şuurunun, bilincinin kapalı olduğunu anladık. Daha sonrasında yakından izlemlerimizde vatandaşın nabzının atmadığını ve muhtemelen kalp krizi geçirdiğini anladık. Nabzını kontrol ettik, nabzı alamadık. Bunun üzerine suni teneffüs ve kalp masajına başladık. 112 ekipleri gelene kadar bu masaj ve teneffüs, suni teneffüs olayını 3-4 set şeklinde tekrar ettik. Daha sonrasında 112 ekipleri geldi. Onlar hastayı bizden aldılar. Onlar devam ettiler suni teneffüs ve kalp masajına. Daha sonra ambulansa bindirerek vatandaşımızı hastaneye yönlendirdik. Ki bir ay kadar öncesinde İl Sağlık Müdürlüğü ve kurumumuzun koordinesinde bir ilk yardım kursu aldık. O günkü yaptığımız müdahalede kesinlikle bu kursun faydası oldu. Ya bu bilgi ve her ne kadar tecrübemiz olmasa da teorik bilgisini aldığımız için vatandaşımıza yardımcı olduk. Yani şu an çok şükür vatandaşımız yaşıyor, sağlık durumu da iyiye gittiğini öğrendik. Bu bizim için emsalsiz bir mutluluk.